Yani olay şöyle, ortada bir sızdırılmış haber var ve biz de Shiba Coin'in bir parçasıyız. Almışız, adetimiz ne kadar fazlaysa dostlar bunları kesin alın, yorumlara yazabilirsiniz. Ne zaman aldınız? Çünkü adamların iki tane senaryosu var. Bakın birinci dalgayı yaptık, ikinci dalga inanılmaz şekilde bizim için önemli. Fiyatı için çok önemli ve üçüncü dalga için aynı şeyi söyleyemem. Bizi bekleyen ikinci dalga çünkü çok belli. Bakın bir Binance'da listelendik. Bu birinci bir dalgaydı ve güzel bir hareket geldi ve bu ikinci dalgayı kesin anlamda yapacaklar. Ve üçüncü için aynı şeyi söyleyemem ve ortada sızdırmış bir haber var dostlarım. Videoyu beğenmeyi kesin anlamda unutmayın. Kanala destek için bunu yapabilirsiniz. Ve şunu söylemek istiyorum. Gerçekten de ne zamandan beridir buradayız dostlarım. Bunu anlatıyoruz. Sadece Shiba Coin'i anlatıyoruz ve bunun bir parçası olduğumuz için de şöyle bir şeyi söylemek istiyorum. Şimdi bu belki Metaverse arazisi alan insanları ilgilendiriyor ama genel olarak baktığımız zaman da fiyatıyla alakalı konuşmak lazım bunları. Çünkü hem arazileriyle hem de N F T'lerle alakalı bir saldırı var ve bu saldırıdan Shiba Coin'in çok fazla etkilenmedi dostlarım, görebilirsiniz. Yani normal olarak bir saldırı olsa da gerçekten de bu önemli ölçüde Shiba Coin'i etkilemiyor. Baktığım zaman burada hem Bone'yi hem de Lis'i de etkileyecek bir olayı aslında yaşamış oldu şu anda ama gerçekten de Shiba Coin açısından şunu söylemek istiyorum. Çünkü herkesin merak ettiği ve herkesin sonunda neler olacak? Bu oyunun sonunda bölüm canavarı bizi ne duruma getirecek? Bunu böyle konuşmak lazım. Baktığımız zaman iki tane senaryo var. Birincisi şunu söylemek lazım. Bizleri gerçekten de yukarıdan böyle aldırdılar, tamam mı? Bunu bunu yaptılar yani. Biz ne kadar dibin dibini de alsak, altı yüz yirmi altı yüz seksen seviyelerinden alsak da en fazla beş yüz onlara kadar düşmüştü. Ve biz bile panik yapmıştık altı yüz yirmi altı yüz seksen seviyelerinde. Ve Binance'da listelendi direktmen on beş katı yirmi katına kadar katları yapmıştı dostlarım. Ve şunu söylemek lazım. Bu adamlar gerçekten de buralarda çok fazla insanları sattırdılar zaten. Ve balinalar da altlardan topladılar abi. Adamlar sürekli sürekli topladı. Hem böyle içerideki, e, bildiğimiz ilk ondaki adam sürekli sürekli topladı zaten. E ne oldu? Buradaki küçük yatırımcı oldu olanlar. Ama bildiğimiz üzere bu adamlar bu hamleyi yaptılar ve geçen seneki Mayıs ayının senaryosu, yani bir döngüyü zaten adamlar tekrardan yaptılar. Yani şu şu anlama gelmiyor yani içeride çok fazla bir dolaşımdaki arz arttı, fiyatı düştü falan filan. Adamlar çok fazla aldı. Aslında ben olaya öyle bakmıyorum. Ne oldu burada mesela? Çok fazla insan sattı abi. İnanılmaz şekilde sattı zaten. Ve bizim N F T olayından sonra aktif balina, pasif balina dediğimiz olay ne oldu? Pasifler gerçek anlamda çıktılar ve yavaş yavaş böyle bla bla sattılar ama ne yaptı adam? Sürekli sürekli topladı. Gerçekten de sürekli sürekli topladı. Toplamaya devam etti. Bu balinaları zaten biliyoruz. Ethereum balinaların bin tane Ethereum balinası gerçekten devamlı devamlı topladığı Shiba Coin'i biliyoruz dostlarım. Baktığımız zaman adamlar bizleri buradan sattırdılar. Gerçekten de bakın Holders'ıyım diyen bile buralardan fazla bir şekilde sattı ama ne oldu? Ben mesela şunu söylemek istiyorum. Çok fazla swap işlemi yaptım. Yapmaya da devam ettim mesela. Ben o noktalarda Shiba swap yapıyordum. Zaten adetimi arttırıyordum. Benim satmamın bir anlamı olmadığı için ben adetimi arttırıyordum. Yani adamların amacı da buydu zaten. Sürekli sürekli swap işlemi yaptırıyordu ve içeride tutmaya çalışıyordu. Ama ben ne yaptım? Sürekli sürekli adetini arttırdım, arttırmaya devam ettim. Adamlar şu anda tekrardan mesela e, fiyatının yükselmesi açısından aynı senaryoyu burada yaptığı gibi ikinci senaryoyu da Ryosu Vision'da yapıyor. Bu Ryosu Vision'da da bir rekabet var. Adamlar bambaşka bir boyut yaptılar şimdi. Hem de yakımla alakalı yaptı hem de e, bildiğimiz üzere fiyatını büyük bir etkileyecek derecede olaylar aslında şu anda yaptı. Adam kendi coin'ine şu anda yatırım yapıyor ve kendi coin'in gelişmesi için gerçekten de üretiyor. Adamın kafada bin bir türlü şeyler var ve adam on numara şeyler yaptığını dostlarım söyleyebilirim. Şimdi burada bir gerçekten de bir rekabet var ve sürekli sürekli ne oluyor? Adam ilk ona geldiği zaman havuzda adam ilk ona geldiği zaman eline çok fazlaca Shiba Coin geliyor. Ryosu geliyor. Mesela ne oluyor? Adam Shiba Coin'i on beş milyon burada yakarsa bir milyarlık Ryosu'yu alıyor ve ilk ona geldiği zaman havuzda ilk ona geldiği zaman adam fazla fazla aldığını dostlarım unutmayalım. Ortada bir rekabet var ve ben şuna inanıyorum, fiyatı bu noktadan sonra değerlendirmek lazım gerçekten. Çünkü yakım bizim için en önemli konu. Mesela bu kadar yakım olmuyordu. Ve bildiğimiz üzere yakım havuzları, bildiğimiz gibi portallar çok fazla şu anda inşa ediliyor. Ve bildiğimiz üzere son günlerde en fazla bir hafta içinde otuz milyarın dostlarım yandığını görebilirsiniz ki Shibarium'un daha büyük ölçüde yakımların olacağını dostlarım söyleyebilirim. Bunlar aslında benim genel olarak beklediğim konular bunlar arkadaşlar. Sadece bunları bilsek bile bizim için gerçekten de yeterli kalıyor aslında. Hem oyun sistemiyle alakalı ve oyun sistemiyle ve Shibarium'la alakalı baktığımız zaman zaten en büyük yakımların orada olduğunu söyleyebilirim. Adamlar buraya gerçekten de Bonnie'yi de Liss'i de koymuşlar. Çünkü onları da dostlarım gerçekten de bir hype'ını yaratmaları lazım. Onları da böyle bir şeylerin yapmaları lazım. Bekledikleri ilgiyi ne kadar görmeseler de N F T'de de öyleydi ve sonradan artık böyle hype'ı fazla şekilde yakaladı. Metaverse'de de fazla bir şekilde yakalayacak. Ama baktığımız zaman e, burada hem araziler hem de N F T'ler dostlarım bir saldırıya uğradı. Neden? Çünkü Wish'le alakalı baktığımız zaman e, bunların hepsi zaten plana dahildi ve e, kenarlarından bir yerden ne kadar tutulsa da e, oralardan hem araziler bakımından hem de N F T'ler bakımından fazla bir şekilde saldırıya uğradığını burada görüyoruz ama bu Shiba Coin'i fazla etkilemedi aslında. Çünkü burada kendilerine oluşturdukları bir bünye var. Hem de burada oyunla alakalı, Shiba oyunuyla alakalı ve Shibarium'la alakalı burada hepsinin dostlarım mekanizmasının lehine işleyeceğini Shiba Coin'i kesin anlamda unutmamak lazım. Ve şöyle söylemek istiyorum. Fiyatı şu anda on altmışın aşağısına geldiği zaman ve dört saat kaldığı zaman bir sıkıntıya gireceğiz diyerekten söylemiştik. Ve E, bu artık yükselişin tezini çürütebilirdi ama e, yukarıda kaldığını dostlarım görebilirsiniz ve şuna şu şekilde bakmak lazım. Çünkü ben olaya böyle bakıyorum. Genel piyasa ne kadar diğer coinlerde etkilense de şu anda on altıncı sıralamada olmamız bile bizim için gerçek anlamda güzel bir şey. Piyasa değeri altı milyara doğru gidiyor. Bu gerçekten de düşen piyasa için güzel.
Ve bizim ne gibi böyle hype'ı yakalayacak, ne gibi böyle etkileşime gireceğiz diye soracak olursanız ben şuna inanıyorum. Hacim bizim için gerçek anlamda önemli ve hacim buraları böyle hemen hemen on üç seviyelerine geldiğimiz zaman gerçekten hacim bizim en önemli işimize yarayacak olay. Çünkü orası en önemli direnç. Yani on beşe on sekizlere doğru sekmesi için güzel bir hareket. Abi şu düşen piyasada bu şekilde konuşmak lazım. Hani otuzlardan almıştır, kırklardan almışsınızdır, ellilerden almışsınızdır ama bu şekilde böyle ilerlediğimiz zaman sıkıntı olmadığını o zaman görebiliyoruz demek istiyorum ama kafadaki tek şey dolaşımdaki arz olsun. Burada ne kadar olduğunu görebilirsiniz. Shiba Coin'in şu anda içeride dolaşan arzda ne kadar olduğunu görebilirsiniz. Bu sayının gün geçtikçe arttığını da dostlarım söyleyebilirim ama ben şuna inanıyorum, yakım portalları bizim için gerçekten önemli ve adamlar rekabeti kurmuşlar. Rekabet yakım portalına oynuyor ve burada Shibarium geldiği zaman fee'ler de gerçekten de hem yakım portalına yarayacak hem de buradaki ticaretine yarayacak. Ödeme yöntemi olaraktan da zaten çok fazlaca inşa ediyor olabilmemiz bile bizim için çok güzel ve sürekli sürekli bir ödeme yöntemleri şu anda bir yürürlükte olduğunu dostlarım unutmamak lazım. Sürekli sürekli yapılıyor abi. Sürekli sürekli bir gelişme var. En önemlisi bu. Çünkü yükselen bir piyasada bizim en önemli ataklar yapacağımızı biliyoruz. Yükselen bir piyasanın içinde farklı bir boyutta ilerleyeceğimizi kendi adıma düşünüyorum dostlarım. Her zaman bir kötü yorumlar, bir saldırılar, bir futlar illaki olur ama adamların kurdukları şu anda ben ikinci dalga diyerekten nitelendiriyorum. İkinci dalga bizi daha büyük ölçüde bizi güzel yerlere getirecek. Ben olaya böyle bakıyorum. Çünkü hem yakıma dair hem de fiillerle alakalı olduğu zaman gerçekten bizim için en önemli ve interneti sarsacak olayların içine gireceğini dostlarım söyleyebilirim. En önemli konulardan bahsettiğimizi düşünüyorum. Aşağıda Telegram grubumuz var. Oraya kesin almak adımı unutmayın. Çünkü en önemli projelerden dostlarım yakın zamanda bahsedeceğiz ve N F T'mizi satmıştık. Bunu biliyorsunuz. Yukarılara çıkıp görebilirsiniz dostlarım ve yakın zamanda bizim arazimizi satacağız. Metaverse arazimizi almıştık ve sattığımız zaman da yakın zamanda bunu da paylaşacağız. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Shiba gang. We are army. Yeah.